Şu an Kuleli'nin girişi, Yenibosna Kuleli'nin girişindeyiz. Burada hayır çarşımızı açtık. El işlerimiz var. Onları hanımlar gelebilir. Şurada çocuklar için eğlence yerlerimiz var. Çok güzel bir gün geçirebilirler burada. Hanımlarla beraber gençlik kolları geliyor yardıma. Herkesi bekliyoruz buraya. İşte el işlerimiz, her şey var. Çocuklar için, gençler için, hanımlar için. Yani bir de yardımlar bekliyoruz. Gazze için, Filistin için çabalıyoruz. Allah'ın izniyle inşallah daha iyi işler yapacağız. Zafer bizim olacak inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Hanımlarımızın ürettiği şu cep telefonları için. Ondan sonra çarşamba günleri el işi günümüz oluyor. 12'den 2.30'a kadar şöyle anahtarlık, şöyle tokalar yapılıyor. Perşembe günleri de 12 ile 3.30'a kadar mantı günlerimiz oluyor. Bütün hanımları bekleriz buraya inşallah. Gelsinler, yardım etsinler. Ziraat Bankası'nın karşısı.
İHH.
Hemen Fetih Caddesi'nin hemen girişinden biraz aşağı indim, hemen orada. Herkesi bekleriz inşallah. Gelsinler, yardım etsinler. Hayra vesile olsun. Bir haftadır burayı açtık. Daha 2-3 hafta daha buradayız tahminimce. Hanımlar yapıyor. Gönüllü hanımlarımız bunlar. Hepsini onların el işleri. Bunlar yapıyorlar. Ondan sonra Perşembe günleri de yine mantı günümüz oluyor. Yine onları bekleriz. Çoğu kendi ürettiklerimiz. Çocuklar için atkılar, bereler. Bunlar da hep kendimiz yapıyoruz. Şunları gördüğünüz gibi. Şu yelekler, bak bunlar hep gönüllü hanımlar yapıyorlar. Şunlar hepsini bizim hanımlar sağ olsunlar. Patikler, bak şöyle kızlar için tokalar. Bekleriz, buyursunlar, gelin. Lifler. Bunlar Allah razı olsun hep hanımlarımızın ürettikleri. Teşekkür ederiz.
Genç İHH Bahçelievler olarak haftalık Perşembe günleri vakıf merkezimizde gençliğin sorunları ya da dini, güncel hayata dair soruların cevaplandırdığı bir sohbet grubumuz var. Bununla alakalı sohbetler yapıyoruz. Farklı etkinliklerimiz, futbol maçları, yüzme etkinliklerimiz oluyor. Onun dışında bazı zamanlarda Süleymaniye, İstanbul Genç İHH binamızda her ayın ilk pazartesi günü belli bir hatibin önderliğinde sohbetlerimiz oluyor. Bahçelievler Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Gazze Hayır Çadırı'na tüm Bahçelievler halkını bekliyoruz inşallah. Siz de küçük büyük demeden bütün hayırlarınızı Bizimle buluşturabilirsiniz. Burada ablalarımızın el emeği göz nuru ürünlerinden siz de almak isterseniz hepinizi Yeni Bosna Kuleli Sapağı'nın orada, Kuleli otobüs durağının orada bekliyoruz inşallah.